Evet, iyi akşamlar. Şimdi partnership'le ilgili programımızın ikinci bölümündeyiz. Ortaklıklarla ilgili bir yazı okuyoruz. Onun devamı bu. Bu kısım Uniform Partnership Act ismini taşıyor. Bu Amerika'da ortaklıklar hukuku düzenleyen kanunlardan biri. Ondan bahsedecek şimdi. Partnerships are organized under state law. Ortaklıklar eyalet hukukuna göre düzenlenir. Partnerships are organized under state law. So the underlying rules depend on where your business is located. Yani burada geçerli olacak kurallar sizin şirketinizin nerede olduğuyla ilintilidir. Hangi eyaletteyseniz o eyaletin hukuku geçerli. The Uniform Partnership Act has been adopted by 37 states as of November 2011. Bu kanun çıktığı zaman Kasım 2011'den beri 37 eyalet bu kanunu kabul etmiş. Yani bu bir örnek kanun gibi eyaletlere veriliyor. O eyaletlerden bazısı bu kanunu kabul ediyor. Bir daha okuyacak olursak, The Uniform Partnership Act has been adopted. Yani uygulanıyor o şeylerde. Uygulamayı kabul etmişler. By 37 states as of November 2011. Yani Kasım 2011'den itibaren 37 eyalette uygulanmaya başlamış. Making it the best basis for general discussions on partnership law. Yani ortaklıklar hukuku ile ilgili en temel üzerinde çalışılması gereken bir metin oluyor bu. Under the Uniform Partnership Act, all general partners have equal rights in managing and conducting the business. General partnerları anlatıyor şimdi. Demin de bahsettiğimiz gibi adi ortaklıkta. Adi ortaklıktaki bütün ortaklar eşit haklara sahiptir.
Bu kanuna göre. Under the UPA diyor. Bu kanuna göre. All general partners have equal rights in managing and conducting the business. Hem idare etmekte hem de o işi yapmakta ortak haklara sahiptir. However, this right is not absolute. Bu mutlak bir hak değildir. Absolute right mutlak hak oluyor. The partners owe each other a duty of loyalty and care. Ortaklar birbirlerine vefakar olmalı ve birbirleri için birbirlerini bir anlamda gözetmeliler. Yani the partners owe each other a duty of loyalty and care. Yani birbirine vefakar olacak, birbirinin aleyhine hareket etmeyecek ve birbirinin haklarını gözetecekler. This means that when a partner takes an action that could bind the partnership, she must take action that would benefit the entirety of the business and not just enrich her. Ortaklardan biri ortaklığı bağlayıcı tarzda bir şey yapmaya karar verirse bütün ortakların hakkını gözeterek bu kararı vermeli. Onların yararına olmalı. Sadece kendi yararına değil diyor. This means that when a partner takes an action that could bind the partnership, yani bind the partnership ne demek? Ortaklığı bağlamak. Ortaklığı bağlayıcı bir hareket yaptığı zaman she must take action that would benefit the entirety of the business. Bütün ortaklığı gözeterek, onu yararını gözeterek bu kararı almalı. And not just enrich her. Sadece kendisini zenginleştirmeyi değil. Rich biliyorsunuz zengin demek. Enrich bir kişinin zenginleştirilmesi. She also cannot take actions that are grossly negligent or reckless. Negligent ihmal.
Hiçbir şekilde ağır ihmali olamaz. Yani grossly negligent ağır ihmal demek. Çünkü ihmal dediğimiz zaman daha ufak bir şey de olabilir. Ama hukukta genellikle bir sonuç doğuran ihmal çeşidi için ağır ihmal, grossly negligent kelimesi kullanılıyor. Ki böyle ufak tefek hani görmezden gelebileceğimiz şeyler değil, önemli konular olduğunu belirtmek için. Tabii bu da bir tartışma konusu olabiliyor mahkemelerde falan. Yani o ihmalin acaba ağır ihmal mi sayılacak yoksa herhangi bir ihmal mi sayılacak? Bir taraf diyebilir ki bu önemli bir şey değil. Bir taraf da onun çok önemli sonuçlar doğuran bir ihmal olduğunu ileri sürebilir. Bunlar da mahkemelerin konusu oluyor. She also cannot take actions that are grossly negligent or reckless. Reckless da baştan sağma. Yani baştan sağma bir iş, düşünülmeden yapılan bir davranış. Böyle bir şey yapamaz, ağır ihmalde bulunamaz. She also cannot participate in intentional misconduct or break the law. Intentional isteyerek, yani isteyerek bir yanlış hareket yapamaz, bilerek, isteyerek, farkında olarak bir yanlış hareket, bir kabahat, bir şey yapamaz. Or break the law, kanuna aykırı hareket edemez. Yani ortakların sorumlulukları anlatılıyor burada. İhmalkar olmamak, baştan sağma iş yapmamak, bilerek, isteyerek bir hatalı bir şey yapmamak ve kanuna aykırı iş yapmamak. Demek ki dikkat edeceğimiz kelimeler grossly negligent, ağır ihmal, reckless, baştan sağma iş yapmak pek önem vermeden. She also cannot participate in intentional misconduct, bilerek hatalı bir davranışta bulunmak. Or break the law, break the law kanuna aykırı hareket etmek. Bunları yapamaz. Şimdi bir diğer bölüme geliyoruz. Apparent authority. Apparent, görünen yetki, varsayılan bir yetki. Regardless of partnership law, ortaklık kanunu ne olursa olsun, an owner can still bind a business if she acts under apparent authority.
Şimdi üçüncü kişiler o ortaklardan birini yetkili bir kişi zannediyorsa o kişinin yaptığı anlaşma, verdiği söz geçerli sayılıyor. Yani dışarıdan o kişi yetkili olarak görünüyorsa, o kişi kendini yetkili olarak gösteriyorsa, ortakların arasındaki anlaşmaya göre bu kişi yetkili olmasa dahi onun yaptığı anlaşma geçerli sayılıyor. Tekrar okuyayım. Regardless of partnership law, an owner can still bind the business if she acts under apparent authority. If a third party enters into a contract with a representative of a business and the third party reasonably believes that the representative temsilci oluyor, can bind the business, the contract is valid. Contract is valid, kontrat geçerlidir demek. Üçüncü kişi. If a third party enters into a contract with the representative of a business and the third party reasonably believes that the representative, temsilci yani, can bind the business, the contract is valid. Bir üçüncü şahıs bu anlaşmaya yaparken o temsilcinin yetkisi olduğunu düşünüyorsa, reasonably diyor bunu. Yani bu bir mana ifade ediyorsa, böyle bir normal bir kişi onun kendisine gösterdiği şekilde tanıtmasına göre evet bu kişi yetkilidir diye düşünüyorsa, öyle düşünmesi için yeterli sebebi varsa o kişiyle yapılmış olan anlaşma ortaklık için bağlayıcı oluyor ve geçerli oluyor. Geçerli kelimesi valid. Valid kelimesini geçerli olarak çeviriyoruz. Whether the belief is reasonable that a person can bind a business depends on how the business presents the agent to the third party. Yani reasonable dedik ya, yani bir insan evet bu kişi yetkilidir diye düşünebiliyorsa, bu mantıklı bir düşünce oluyorsa eğer, bunu nereden anlayacağız? Yani neden bu kişi onun yetkili olduğuna inandı?
How the business presents the agent to the third party. Nereden anlayacak? O ortaklık, o işletme bu kişiyi üçüncü kişilere karşı nasıl tanıttı? Evet, bu bizim yetkilimizdir mi dedi, bu bizim ortağımız mıdır dedi. Nasıl tanıttı? Eğer ortaklık o kişiyi yetkili bir kişi olarak tanıttıysa, o kişinin gerçekten o ortaklık içindeki sözleşmede ortaklığı bağlayıcı bir işlem yapmak, bir anlaşma imzalamak hakkı olsa da olmasa da üçüncü kişi bu hakkı var zannediyorsa o kişinin yaptığı anlaşma geçerli oluyor. If a business introduces a person as a partner, that may be a reasonable basis for apparent authority. Bir ortaklık bir kişiyi partner yani ortak olarak üçüncü kişilere tanıttıysa that may be a reasonable basis for apparent authority. Yani görünen yetki olduğuna inanmak için yeterli bir temel teşkil eder bu. Nasıl tanıttığımız önemli. O ortaklığın bu kişi yetkilisidir, ortağıdır diye tanıttıysanız o zaman o kişinin yaptığı anlaşmada ortaklık için bağlayıcı oluyor. Dikkat etmemiz gereken kelime binding, bağlayıcı, valid, geçerli. Representative, temsilci. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.